Merhaba sevgili Koç burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu haftaki hikayenizi yazalım. Bu hafta neler oluyor dediğimizde kader çarkı kartı çıktı. Bu kartın böyle tepesinde bir kadın var ve altında da bir kız var ve yukarıya doğru bakıyor. Ya sanki bu bir şey gibi geldi. Dönen bir diskmiş de bazen aşağı kısmına geliyormuşsunuz bu diskin, bazen de yukarısına geliyormuşsunuz ve siz de sanki çarkın dönmesini ve yukarıya çıkmayı bekliyorsunuz gibi bir enerji alıyorum buradan. Yani şu an hani aşağı tarafta gösterdiği için belki zorlandığınız, tıkandığınız, bir şeyleri böyle istediğiniz, zirveye tırmanmak istediğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Ya da hayatın biraz böyle yüzünüze gülmesini istediğiniz bir tarafta olabilirsiniz belki bu hafta. Devam edelim. Karşınızda da İmparatoriçe kartıyla biri duruyor. Sanırım o işte çarkın tepesinde oturan kişi galiba bu. Ve orada bayağı güzel bir yer edinmiş gibi görünüyor. Yani şansla ilgili bir mesele var. Yani bu tabii ki sizin için bir ilişki olabilir, bir kariyer olabilir. Ya sizin şanslı atfettiğiniz bir durum var koçlar. Ve orada birisi var, İmparatoriçe kartıyla çıkıyor ve o kişiyi şanslı ya bu kişi diyorsunuz ve o şekilde tanımlıyorsunuz o kişiyi. İmparatoriçe kartını tanımlayacaksak İmparatoriçe kartı çok dişil bir enerji, biraz verici bir enerji ve tabii İmparatoriçe olduğu için biraz bolluğun ve bereketin içerisinde olan bir karakter gibi görünüyor karşınızdaki karakter. Ve siz de hani bu karşınızdaki karakterin o haline erişmek istiyorsunuz. Yani onun şu anda içinde bulunduğu o bolluk ve bereket enerjisinin içinde siz de olmak istiyorsunuz bu hafta. Yani şöyle uzaktan bakıyorsunuz ve şey diyorsunuz, evet yani bir gün oraya ben de ulaşacağım. İşte devran dönecek, çark dönecek, hayat bir şekilde döngülerini tamamlayacak ve ben oraya geleceğim diyorsunuz. Tavrınız, yani siz hani bu kaderin dönmesi, çarkın altında kalma durumunuz, yani şu anda yukarıda değilsiniz. Biraz daha alt bir konumdasınız istediğiniz yerden. Orada nasıl bir tavır sergiliyorsunuz, ne durumdasınız diye baktığımda başrahip kartı çıkıyor.
Ya sanki orada biraz böyle geleneklere, göreneklere uymak durumundaymışsınız. Sanki bazı kurallar varmış da şu an bulunduğunuz yerde o kuralları yapıyormuş ve o kurallara uymak zorundaymışsınız gibi bir enerji alıyorum. Bu başrahipteki kadın çok ciddi ve ya buna şöyle bir örnek verebiliriz. Biraz sessizlik olmuş. <laughs> Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Kartlara bakıyordum arkadaşlar. Şu anda böyle kurumsal, mesela en güzel örnek şöyle verilebilir buna. Siz durumunuza göre tabii ki alırsınız. Kurumsal bir firmada çalıştığınızı düşünelim ve orada belli başlı kurallar var sanki ve o kuralların altında eziliyor gibi görüyorum şu anda sizi. Yani en güzel örnek bu diye düşünüyorum şu an. Ama orada kendi işini yapan biri var sanki. Kendi kuralları var, kendi yönetiyor firmayı. Yani kendi işi, kendi kuralları. Bu da onu çok rahat bir noktaya getiriyor. Siz boyun eğen bir taraftasınız, karşı tarafta özgür olan bir taraftaymış gibi. Ve siz de hani bu boyun eğme meselesi, hani Koç burcu olduğunuz için biraz tatsız bir durum olabilir. Çünkü Koç burcu çok boyun eğmek isteyen tarafta olmuyor. Yapısı ve doğası gereği öyle bir burç. Ya şu anda hani o kurallara boyun eğiliyormuş gibi görüyorum. İçsel olarak nasılsınız bu duruma karşı dediğimde savaş arabası kartı çıkıyor. İçsel olarak da bu, yani yukarıya çıkmak istiyorsunuz. Yani yer yer bu kurallara uymak belki de zor geliyor olabilir. Ama şey diyorsunuz, yani ben bir gün o şeyi yapana kadar burada durmak zorundayım. Ve o yüzden burayı kontrol etmek durumundayım. Yani oraya çıkmak istiyorsam buradan geçmem gerekiyor. Yani bu dönemin bitmesi gerekiyor. O yüzden burayı böyle kontrol ediyormuşsunuz gibi. Savaş arabasından öyle bir enerji alıyorum. Yani siyahla beyaz duyguyu dengeliyormuşsunuz gibi bir enerji alıyorum. Ve bu da sizi işte harekete geçiren bir enerji sağlıyor. Mesela şey deseniz, ben sadece kurallara uyacağım, işte ya bir gün kendi işimin olacağını düşünmüyorum deyip oraya yönelseniz sanki içsel olarak dengeniz şaşacak. Diğer tarafa yönelseniz, ya ben bu işi yapmak istemiyorum, iş örneği üzerinden gidiyorum. Tabii siz durumunuza göre alın.
Ya ben bu işi yapmak istemiyorum, ben İmparatoriçe kartındaki kadın gibi kendi işimi yapmak istiyorum ve kendi kurallarım olsuna kaydığınızda da içsel olarak bir dengesizlik yaşanırmış gibi görünüyor. Burada aslında ne oluyor diye baktığımızda Tılsım sekizlisi kartı çıkmış arkadaşlar. Bir şeyin öğrenciliğini yapıyor görünüyorsunuz. Yani mesela şu anda yine iş örneğinden devam ediyorum. Bir firmada çalışıyorsanız yani o firma gibi bir firmanız olabilir. Yani o kurumsal yapı gibi siz de size kurallar koyan bir kural koyucu olabilirsiniz. Sanki emekleriniz, ya şu anda bunun öğrenciliğini yapıyorsunuz ama ileride devam ederseniz tabii ki emek vermeye, siz de bir gün o istediğiniz şeye ulaşabilirmişsiniz gibi bir enerji var bu hafta. Evet, ilginç bir hafta oldu. Yani içinizdeki o çelişik duygular, ya istiyorum, mecburum gibi böyle duygular varsa önünüzdeki işe odaklanmakta fayda olabilir. Yani kurallara, baskıya değil de ya şimdi benim önümde ne var? Tamam. Evet, böyle bir iş var. Tamam, ben o zaman bu işe odaklanayım gibi. Açılımınız böyleydi sevgili koçlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar YouTube'a hype özelliği geldi. Eğer hype'la butonunu görüyorsanız yorumlar kısmında hype'larsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.